Bu cıva zehirlenmesi, bunu konuşacağız. İşin uzmanıyla Doçent Doktor Cavit Işık Yavuz, halk sağlığı ve çevre uzmanı. Yayınımıza efendim hoş geldiniz.
İyi akşamlar Erhan Bey, teşekkürler. Hoş bulduk.
Ee, şimdi ben önce balıkla ilgili kısımdan başlayacağım. Sonra kendi başıma gelen bir şeyi anlatacağım. Ee, siz de e, belki biliyorsunuz, elbette biliyorsunuz ama izleyicilerimiz de öğrenecek. Önemli bir şey bu. Bu balıkla cıvanın arasındaki bağ nedir efendim?
E, doğrusunu isterseniz özellikle e, su kaynaklarının kirlenmeye başlamasıyla birlikte bayağı bir ilişki var balık ve cıva arasında. Şöyle anlatmaya çalışayım. Çevreye saçılan cıva su kaynaklarına e, indiği zaman e, su kaynaklarında özellikle minik deniz canlıları tarafından metil cıva dediğimiz bir bileşiğe çevriliyor. Ve metil cıva da e, deniz ürünlerinde birikme özelliğine sahip. Ve insanların en çok maruz kaldığı cıva türü de bu metil cıvaya bağlı deniz ürünleri tüketimi ki özellikle bazı cins balıklarda çok daha yüksek miktarlara ulaşabiliyor. Özellikle kabuklu deniz ürünlerinde ve derin okyanus balığı dediğimiz büyük avcı balıklarda çok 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 yüksek miktarlarda bulunabiliyor. Bunun da temel nedeni bu büyük avcı balıkların çok sayıda küçük balık yemesi nedeniyle o balıklardaki civanın bu büyük balıklarda çok yüksek miktarlara e, ulaşması. Bu nedenle de bu civa düzeyi...
Ton balığı bir örnek midir efendim buna? Ton balığı.
Efendim?
Ton balığı bir örnek midir buna?
Evet, özellikle e, ton balığı cinsi büyük avcı balıklarda, derin sularda yaşayan balıklarda çok daha yüksek miktarlara ulaşıyor.
Çünkü en çok tükettiğimiz balık bizim ton.
Bunların bir kısmı okyanus balığı, hani küçük deniz balığı ya da kapalı deniz balığı diye de düşünmemek gerekir. Örneğin işte Amerika'da kral uskumru denilen yine büyük balık cinslerinden, belki bizim tanıdığımız balıklar arasında kılıç balığını buna örnek verebiliriz. Bunlar yüksek miktarlarda civa içerebildiği için tüketimi konusunda çok dikkatli olunması gereken balıklar.
Biz hep şunu söylemiş, duyuyorduk daha doğrusu, işte dip balıklarında vardır cıva, kurşun, işte barbun, kalkan benzeri dip balıklarında. Herhalde e, dediğinizle bağdaşan bir durumu değil mi efendim?
Evet, bazı e, dip balıklarında da e, bulunabiliyor. E, hani Türkiye'ye ilişkin elimizde çok fazla veri yok. Türkiye'nin tükettiği balıklarda yapılan bazı araştırmalar var. Civa düzeyi çok çok yüksek bulunmamış. Ancak özellikle Amerika'da bu konu çok e, gündeme alınan bir konu. Biliyorsunuz Amerika'da bir gıda ve ilaç dairesi var. Hatta korona günlerinde adını çok duyuyoruz. F D A diye bir daire bu. Bu daire bir liste yayınlıyor. Mutlaka uzak durulması gereken balıklar, tüketilmemesi gereken balıklar, özellikle de gebelerin uzak durması gereken balıklar diye listeler yayınlıyor. Çünkü civaya en hassas olunan dönem anne karnındaki bebeklerin olduğu dönem. Yani bizim intrauterin dönem dediğimiz gebelik dönemi en çok hassas olunan dönem. Bu açıdan da özellikle Amerika'nın bu konuya hassasiyetle yaklaştığını görüyoruz. Ama ülkemizde bu konuda çok net rakamlar olduğunu ifade edemeyiz. Ama denizler kirlendikçe gerek cıva gerek diğer ağır metaller konusunda ciddi sıkıntılar ortaya çıkıyor.
Marmara Denizi de zaten ya da Karadeniz buna örnek. Ege ve Akdeniz'de şu anda o derecede kirlilik yok ama e, Karadeniz'de Tuna'dan gelen, çevre e, ülkelerden gelen atıklar ciddi bir risk yaratıyor. E, Marmara Denizi'ni de biz kirletiyoruz. Böyle bir açmaz var, öyle değil mi efendim?
Evet, e, kesinlikle öyle. Bütün deniz ka-, e, kaynakları bir şekilde özellikle tarım ve endüstri nedeniyle kirlendikçe hani bizim önerdiğimiz bu balık tüketimi de farklı riskler barındırmaya, e, başlıyor. Hani bir yandan balığın tüketilmesini çok istiyoruz ancak çevre kirliliği arttıkça ağır metaller başta olmak üzere bizim kalıcı organik kimyasallar dediğimiz bir grup gerçekten vücutta çok toksik etkileri olan kimyasallar da var. Onlar da bu gıda zincirine, e, girebiliyor. Bir kısır döngü, e, oluşuyor aslında. Bir de şunu vurgulamak isterim. Cıva kirliliğinin şöyle bir özelliği var. Cıva kirliliği küresel bir risk. Çünkü cıva, e, doğaya, çevreye karıştığı zaman çok uzun yıllar, e, varlığını sürdürüyor ve sadece bir bölgenin kirliliği değil bu nedenle de hani bütün dünyanın risk altında olduğu bir kirlilik türü.
E, o zaman şimdi son dönemde özellikle midye e, satan yerler çok fazla açıldı İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde. O zaman midyede de ciddi bir risk var, öyle değil mi efendim?
E, olabilir. E, biliyorsunuz halk arasında şöyle bir tabir vardır. Midye için denizin çöpçüsüdür, e, derler. Özellikle kirli denizlerden çıkan midyeler, e, çok ciddi ağır metal kaynağı olabilirler. Bu açıdan da kabuklu deniz ürünlerini hani her şeyi kararında tüketmek çok önemli. Bence e, Robin Williams'ın yaşadığı da bu anlamda, e, çok iyi bir örnek. Kararında tüketmediğiniz zaman, fazla miktarda tükettiğiniz zaman yarardan çok zarar getireceğini de unutmamak gerekiyor. Bu açıdan da midyenin de belli riskleri olduğunu, olabileceğini aklımızda tutmamız lazım.
Şimdi bir de bir hikayeden bahsetmiştim başıma gelen. Evde de bir cıva riski var. Ee, evde bir ateş ölçer vardı e, benim odamda. E, ateş ölçerle bir şeyler yapıyordum. O sırada düştü, kırıldı ateş ölçer.
Eyvah, eyvah.
Cıvalı bir ateş ölçer.
E, kırıldıktan sonra ben o, o cıva toplarını ufak ufak aldım. E, mümkün olabildiğince dokunmadan o bölgeden ayırdım, çöpe e, koydum ve götürdüm, bir konteynere attım. Daha sonra internetten araştırdım. Acaba hani bu cıvanın ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorum. Hatta ama biz mesela ilkokulda, ortaokuldayken avucumuza alırdık e, derslerde. Cıvayı öğretmenler bize gösterirdi, oynardık falan. Sonra bir baktım iş gerçekten ciddi bir risk. Uyuma odasında özellikle uyuyacağım yerde cıvanın kalıntısının bulunması ufacık bile olsa risk olduğunu öğrendim. Bu tür durumlarda AFAD'ı aranması gerektiğini öğrendim. Gece yarısı AFAD'ı aradım. Sağ olsunlar saat bire doğru, gece yarısı bire doğru geldiler özel kıyafetlerle. Evin her yerini aradılar. Cıva riski var mı yok mu özel ışıklarla baktılar. Ben zaten yüzde doksan beşine yakını toparlamışım. E, ardından da çöpü attığım konteynere gittik AFAD yetkilisiyle. Konteynerden e, özel poşetlerle o cıva, e, cıva içeren e, poşeti aldılar, cam kırıklarını aldılar ve bertaraf etmek için götürdüler. Yani aslında günlük hayatta bile çok ciddi riskler bulundurabilir. Evimizde termometre varsa, cıvalı termometre varsa da bunu bertaraf etmek için sanırım tıbbi atık olarak mı atmamız gerekiyor? Onun özel bir durumu var. Hocam ne dersiniz?
E, bu konuyu gündeme getirdiğiniz için çok teşekkürler. Aslına bakarsanız e, çok geçmiş olsun, çok büyük bir risk atlatmışsınız. Şimdi termometre ve benzeri cihazların içerisinde o bizim gümüş rengi sıvı gördüğümüz civa, elementer civa dediğimiz civa türüdür. Ve o bir açık ortama saçıldığı zaman buharlaşır ve solunur ve civanın solunması, bu elementer civanın solunması çok büyük bir risktir. Hatta yüksek dozda solunursa ölüme kadar götürebilir kişiyi. Bu nedenle bu termometreler, civa içeren termometreler, civa içeren dikkat ederseniz artık tansiyon aletleri de e, yok. Bunlar artık kullanımdan kalktı ve bunları ya hani hiç kullanmamak en iyisi ama özellikle kırılması durumunda buharlaştığı için, odaya saçıldığı için tıpkı AFAD ekiplerinin yaptığı gibi çok özel önlemlerle temizlik gerekir. Tehlikeli bir atıktır. Tıbbi atığa da aslında götürmemek ve atmamak gerekiyor.
Evet.
Bu tehlikeli atıklar ayrıca depolanıp bertaraf ediliyor. Bu açıdan da hani bu termometreler konusunda çok dikkatli olmak lazım. Türkiye'de neredeyse hani baktığınız zaman yılda bir kez ortalama okullardaki laboratuvarlarda bu tip kazalar oluyor ne yazık ki. Çünkü okullarda hala e, hani civa deneylerde kullanmak için termometreler vesaireler bulunduğu için bunlar da ayrı bir risk oluşturuyor. Yani bu e, sıvı civa dediğimiz elementer civanın e, odaya karışması, ortama karışması çok büyük bir tehlikedir ve bunu temizlemek de hiç kolay e, değildir ve kişilerde çok ciddi e, sağlık sorunlarına yol açar.
Evet, zaten bir hafta sonra, yaklaşık dört gün sonra hocam sözünüzü kestim.
Cıva sinir sistemimizi...
Ee, İstanbul Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne gittim. Orada böyle bir sıvı teması yaşadığım için bayağı derin bir te- tahlil yaptılar. Sağ olsunlar, bir sıkıntı çıkmadı.
Evet.
Hatta odayı yaklaşık bir hafta on gün boyunca havalandırıp ısıttık ki o buharlaşma tamamen ortadan kalksın, kalan zerrecikler varsa diye. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz verdiğiniz bilgiler için.